Um futuro de ouro estampado, semblante não quer. Você tá bem? Como você tá? Eu tô cansado das mesmas perguntas, das mesmas pessoas no
Yeah. Mənəm, mənəm türk, önümə gələn hürk. Danışan min dilə hər gün.
Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Isınıyoruz.
Daha yok mu?
Var canım var.
Bu kadar mı?
Tero top
<laughs>
bütün sülale boyu bir gol.
Bu kadarcık mı? Nasıl?
Daha respect var. Daha yeni yeni.